Evet. Bu durumda boşanmanız için hiçbir engel kalmamıştır. Amerika Birleşik Devletleri Los Abahoros eyaleti yasalarına yaslanarak, dayanaraktan siz ikinizi cartladak orta yerinizden ayırıyorum. Peki çocuk kimde kalacak karar verdiniz? O işi de bize bırakmayın ha, mahkemenin başka işleri de var.
Sayın hakim, ben bir anneyim. Bu çocuğun bende kalmasını isterim. Bu çocuğu ben doğurdum. 9 ay karnımda ben taşıdım.
Evet, duydunuz zilin sesini, yarışmada değildik. Duydunuz karınızın söylediğini. Var mı bir diyeceğiniz?
Var tabii. Ne bu yağ masanın böreği mi? Çocuk lüzum bende kalsın. Ben de babasıyım.
Hayır olmaz. Çocuğun bakıma ihtiyacı var. Bende kalması gerek hakim bey.
Hey, karar verin, zorlaştırmayın işimi.
Yahu Sayın Hakim Bey, sana bir soru sorabilirim.
Sor.
Farz et ki canın şimdi ölüp buz gibi bir kola çekti. Teneke kola. Gittin kola makinesine attın parayı.
Gittik.
Tıngır kola cirlendi geldi makinenin ağzına. Şimdi bu kola makinanındır yoksa parayı deli atanın?
Yaz kızım, karar. Çocuk babasında kalacak.